Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars oynamayacağız. Sadece bir şey göstereceğim. Bakın benim yirmi dokuz tane elmasım var. yirmi dokuz elmasım var. on dokuza Bibi açılıyor. Ve ben şimdi Bibi'yi açacağım. Ve yeni karakter Bibi gelecek. Bunu belki short, Shorts'a da atılabilir. Hepsi üç, iki, bir, yeni karakterim gelsin abi. Yeni karakterim Bibi. Haha, tamam. Gizemli savaşçı açılıyor. Yeni bir gizemli savaşçı açılıyor. Tabii ki de biliyorsunuz ne seçeceğimi. mister P. inşallah açabilirim. Sırada efsanevi karakter var. Leon, Crow, Spike ve Sandy. Başlayalım. Yeni ka ama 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 yeni karakterimiz yok. Hemencik yeni karakterimizi göstereceğim size. Yeni karakteri göstermeden önce kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. yüz bin aboneye e, yüz bin aboneye ulaşmayı deniyorum. Ama like'lar gelmiyor. Bir bastırın ya. Like butonuna bastırın bakın. Bastırın yoksa ben bastıracağım yere. Bastırın. Like istiyorum. Arkadaşlar yüz bin like oldu mu? Çekiliş yapacağım. Yani yüz bin abone olduğumuzda vlog yapacağım. Ev vlog. Evim, evimde vlog çekeceğim.
Here comes an extra scoop of
Evet.
that. Very nice. Sparkle. Great time.
beş, dört, üç, iki, bir. Maç bitti.
Great time for more humiliation.
Bir gitsen ya ayol. Ben yeni karakteri istiyorum sen yeni.
Üzgünüm arkadaşlar. Tüm paramı aldım. Elmasım kalmadı. Ay ne elması ya. Altına bayağı yükselttim ama. Bakalım. What the fuck? Ciddi değilsin sen. Bakalım. Tam Lollipop Bibi alıyorum arkadaşlar. Ama ilk başta ne yapıyoruz? Deniyoruz.
Batter up! Bubble trouble!
Aa, arkasından şeyler geliyor. Hiper şarj. Hiper şarjını da bayağı indirdim. Bibi kaç vuruyor onu bilmiyorum. Balona bayağı vuruyor. Şimdi de boss'a kaç vuruyor bir görelim. iki bin sekiz yüz, iki bin sekiz yüz de, iki bin sekiz yüz daha, iki bin sekiz yüz daha. Tamam. Bakın geliyor. Ama bunda gelmiyor. Bir normal olur. Bakalım kaç ultiyle geberteceğiz bu, bu abimizi. Aslında abimiz değil, hizmetçimiz. Harbiden bizim bu hizmetçi, bu hizmetçi. Sen artık hizmetçi. Çok kolaysın. Ben bunu alıyorum abi.
Great. Time for more humiliation.
<clears throat>
Somebody order a knuckle sandwich?
Hay abicim. Tamam şimdi.
Bubble trouble! Somebody order a knuckle sandwich?
Şimdi yeni karak yeni karakterime kostüm de alıyorum. üç, iki, bir, sıfır aldım. Bunu YouTube'a yayınlayacağım.
Mister Bat wants to play.
Lollipop Bibi.
Somebody order a knuckle sandwich?
Evet, karşınızda Lollipop Bibi. Harbiden Lollipop Bibi'sin. Sen var ya, sen var ya, sen var ya, sen, sen var ya, sen var ya.